Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçiler, Güneş ve Yükselen Burcu Boğa olan arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi bir Aralık ayı için açılım yapacağız arkadaşlar. Kelt haçı açılımıdır bu. Bakalım e, Güneş ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşlarımız neler bekliyor arkadaşlar. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. E, bazı arkadaşlarımız yorumlarda e, haksızlık ettiğimi düşünüyorlar. Arkadaşlar, açılımlar çoğu zaman net geldiği için e, ve siz çok fazla olduğunuz için, yani çıkan karar kime ne getirecek bunu bilemediğimiz için, yani binlerce insan var. Ben ek kart çekmeyi e, düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi kimden nasıl karar çıkacak, ne olacak sonuç, onu biz e, özel, özel açılım değil bu, yani genel bir açılımda anlayamayız. Onun için e, lütfen düşünmeyin ki birilerinizi az, birilerinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için önemlisiniz, değerlisiniz. Hepinizi seviyorum. Ama şöyle bir şey düşündüm. E, iki bin yirmi iki Ocak'tan itibaren e, kanalı paylaşma, beğeni, e, paylaşım, like, comment sayısına uygun olarak, yani hangi burç e, bir ay e, içerisinde ne kadar çok izlenilmiş, yorum yapılmış, beğenilmişse o sıralamaya uygun olarak e, açılımlar yapacağım. E, ondan sonra yani çoktan aza doğru sıralamayı bu şekilde hedeflemeyi düşünüyorum. Artık umarım ki sizler de bana gönül koymazsınız. Bakalım boğalarımızı ne bekliyor? Boğalarımız Aralık iki bin yirmi bir. Gündeminiz, etki, Kasım ayında ne kalacak veya geçmişte ne olmuş, bu duruma gelmiş durumdasınız siz. Kalbinizde ne var? Aklınızda ne olacak? Aralık ayında ne bekliyor sizi? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız. Aralık ayı neyle bitecek sizin için? Şimdi arkadaşlar destenin dibinde gördüğünüz gibi kupa ası var. Kupa ası gönül iş, e, işleridir, duygusal durumdur, finans durumları olabilir veya duygusal bir taşkınlıktır. Gündeminizde iki kupa var. Yine de bir partnerlik, bir karşılaşma, bir birliktelik, bir anlaşma var. Ee, bu kadınla erkek arasında olabildiği gibi iki insan arasında da olabilir. Fa- e, fark etmiyor yani, burada kadın erkek yüz yüze duruyorlar. Ee, yani bu önemli değil.
Önemli olan partnerlik. İş partnerliği de olabilir, bu özel durumda olabilir. Her nedirse iki insan karşı karşıya durmuşlar, yüz yüze göz göze bir anlaşma. E, iki insan arasında olan bir durum var burada. Şimdi etkisi size nedir? Üç kılıç, üç kılıç kalp kırıklığıdır, e, hayal kırıklığıdır, üzücü durumdur. E, niyeyse kalbimize hançerler saplanmış gibi hissediyoruz bu partnerlikle ilgili. Bazılarınızda üçgen durum olabilir. Bazılarınızda da hoş olmayan bir takım, e, bir takım bazılarınızda da hoş olmayan bir takım e, durumlar, mevzular, e, olaylar sizin kalbinizi böyle kırmış olabilir. E, niye siz bu duruma gelmiş durumdasınız? Kasım ayında ne olmuş e, veya ne kalacak? Denge. Denge uzun zamana yayılı bir durumdur. Sabır kartıdır, beklemektir, bir işin e, uzamasıdır. Yani iş uzayınca biz de böyle bir e, bekliyoruz. Artık e, sabrımız taşıyor. Belki de bu taşkınlığınız sizin ondandır. Onun için böyle e, bu denge, bu uzama, e, bu sessizlik, bu zamana yayma e, hem geçmişte kalacak e, hem de bu sizi böyle bir duruma getirmiş durumda. Kalbinizde ikilem var, seçim var, yine de aşıklar var burada, yine de aynı partnerlik burada da var. E, ya bu dediğim gibi gönül işidir ya da bildiğiniz partnerliktir. E, yani işle ilgili ama yine de bir e, seçim karşısındasınız siz. elli elliye bir durum var. İkilemdesiniz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Aklınızda değnek kralı var. Değnek kralı ateş gruplarından bir insan olabilir. Koç, e, aslan, yay veya e, hareketli, aktif, karizmatik, kendinden emin bir erkek var. Erkeklerimiz aklınızda böyle iş insanı olabilir. Onunla bir işbirlik, e, bir, birliğiniz var. E, bir, e, bir iş yapmanız lazım sizin. Sanki bir haber mi bekliyorsunuz ne? Öyle bir durumunuz var. Onun için kalbinizde ikilem var. E, partnerlikten şimdilik bir sonuç alamadığınız için böyle bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Gidişatta ne olacak? Hızlanacak. Bu denge artık geçmişte kalacak. Hızlanacak her şey. Şimdi çok fazla iletişime e, geçeceksiniz. Çok fazla telefon trafiğiniz olacak, haberleşmeniz olacak, konuşmanız olacak. Çok fazla e, cinsel hayatınız olabilir. Dikkatli olun, yanında şeytan var. Şeytan, e, dünya ve tüm şeyler şeytanda birikir arkadaşlar. Çok büyük paralar var. Çok e, çekici, bizi cezbeden bir durum var.
Şeytan her zaman bizi yoldan çıkarır. Ee, kıskançlık durumu olabilir, aşırı bağımlılık olabilir bir insana. Yani böyle deli gibi tutuluruz, kopamayız o insandan. Gecemiz gündüzümüz o insan olur. Ya da bir durumunuz var, problemli bir durumunuz var. Tüm hedefiniz bu durumu çözmektir. Ama şeytanın yanında yani bu sekiz değnek, evet, durmadan siz haberler yolluyorsunuz. Ondan sonra yazıyorsunuz veya hızlansın istiyorsunuz karşınızdaki, ama şeytan. Bu insan sizi manipüle de edebilir. Yani onun istediği gibi olacak her şey, sizin değil. Çünkü hem büyük arkanadır hem de çok güçlü bir enerjidir. Buna dikkatli olmanız lazım buna karşı arkadaşlar. Ya işin içinde dediğim gibi çok güçlü paralar var. Siz bir an önce bu işi çözmeye çalışıyorsunuz. Ama problemli bir durumdur. Yani e, şeytan e, ne zaman insana bir şey verse onu kat bakat sonradan geri alır. Şimdi sizin e, duruşunuz çevreye karşı iki tılsım. İdare ediyorsunuz durumu. Kontrol etmeye çalışıyorsunuz. İkili oynuyorsunuz. İki, den, iki durum arasında denge sağlamaya çalışıyorsunuz. Yani ikili oynuyorsunuz, kötü anlamda değil. Bir taraftan alıp bir tarafa dağıtmak. Ya da her iki durumu idare etmeye çalışmak, denge sağlamaya çalışmak. Ee, ayağınızın bakın biri yerde, biri <laughs> yukarıda. Elinizde iki tane finans var. Böyle bir denge sağlama e, durumu var sizde. Her iki tarafa yetişmeye çalışıyorsunuz gibi ya da birkaç durumunuz var. Bu durum arasında siz böyle dengeli durmaya çalışıyorsunuz. Daha çok finans, finans. Her ne kadar merkez enerjinizde kupalar olsa da e, finans daha ağır basıyor burada gördüğünüz gibi. Şimdi çevre size karşı değnek ası. Çok güzel, muhteşem. Bakın arkadaşlar, bu üç tane kart. Üçü de çok güçlü libido yükselmesidir. Hmm, aşırı çekimdir. Aşırı cinsel istektir. Dikkatli olun. Çevre size karşı böyle olacak. Ee, bir başlangıç. Belki de e, size çok cazip bir teklifle gelecek çevreden birileri. Gidelim bu işi yapalım. Buraya bir bu değneği bir e, dikelim. E, burada kurumuş topraktan bakın buradan lavlar akıyor. E, ne, ne, nasıl desem arkadaşlar, yani Kuru topraktan öyle bir e, elimize bir para akıntısı gelecek ki örneğin, ya da öyle bir e, başlangıcımız, öyle bir aktifliğimiz, öyle bir hareketimiz olacak ki yer yerinden oynayacak. <clears throat> Böyle bir teklif gelebilir size. Çevre size karşı çok güzel. Ee, ama bakın bu şeytanın burada olması iyi değil. Sizi bir partnerliğe çekebilirler. Problemli. Sizi büyük paralar olan bir duruma çekebilirler. Problemli. Sizi bir işe doğru sürükleyebilirler. Problemlidir. Unutmayın. Ee, şeytan olmasaydı burada, bakın böyle bir durum olsaydı ben size derdim ki muhteşem bir enerjiniz var. Hayat size güzel, gidin. Ama şeytan burada işi bozuyor. Onun için dikkatli olmanız lazım. Hedefiniz, hayalleriniz. Şimdi altı tılsım. Yine de aynı şekilde finans konuları var gündemde. Bir taraftan e, alıyorsunuz, bir tarafa dağıtıyorsunuz yine. Ya da e, çevrenizde bakın birkaç tane insan var, ellerini açmışlar, yardıma muhtaç insanlar var. Ya bu yardım eden sizsiniz ya da bu el açanlardan birisi sizsiniz. Hayallerinizde, hedeflerinizde finans konuları var. Yardımlaşma var, tolerans var, anlayış var. Ee, daha çok maddi olarak yardım etmek var birilerine ya da yardım almak var. Yine dediğim gibi finans konusu. E, korkularınızda aynı şekilde bunun tersini düşünün ve yapamazsam, ya bu finans benim elime geçmezse, ya bana yardım eden insanlar olmazsa, ya da ben bana ihtiyacı olan insanlara yardım edemezsem, yetişemezsem, korkularınızda böyle bir durum var. Bu borç durumları da olabilir. Yani birilerinin size borcu var. Hayalinizde, hedefinizde, beklentinizde bir an önce bu paraları toplamak. Ya da manevi olarak size birileri bir şey borçlu. Onu bekliyorsunuz. Duygusal olarak mesela hep iyilik yapmış durumdasınız birilerine. Şimdi onun karşılığını bekliyorsunuz. Korkularınızda da tam tersi, ya bu borçlu insanlar bana bu borcu zamanında ödeyemezse, ya hak ettiğimi bana vermezlerse, ya da aynı şekilde siz birilerine borçlusunuz, ma- maddi veya manevi e, korkularınızda bu olabilir. Umutlarınızda bu borçtan kurtulmak, korkularınızda ya yapamazsam, böyle bir durum var. Bazılarınızda çocuklarla ilgili de durum olabilir. Şimdi ne olacak? Ay sonunda bir teklifle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bir canlılık var, bir hareketlenme var. Ee, yeni bir başlangıç ama çocuksu bir enerjilerdir. Çocuk dedim, çocuk geldi. Ee, bu yeni bir tekliftir, yeni bir başlangıçtır. Daha bilmiyorsunuz bu işin sonrası ne olacak, ne gelecek size. Ee, gelin size bir kart çekelim. Bakalım bu teklif nedir? Boğalarımıza Aralık sonu ne getirecek?
Arkadaşlar aslında bu şeytan işi bozduğu için ben hiç oraya ek kart da çekmek istemiyorum. Ama yine de sizi böyle de bırakmak istemiyorum. Bakalım ay sonu, Aralık sonu boğalarımıza ne teklif geliyor ve bu gelen teklif yeni başlangıç boğaları nereye götürecek? Değnek prensi boğalar. Güç kazanacaksınız, güçleneceksiniz. Ani bir yıkım, şok, olay, durum olacak. Ondan sonra güçleneceksiniz siz. Durumu kontrol altına alacaksınız. E, baskı da uygulayabilirsiniz. Ya siz birilerine baskı uygulayacaksınız, ya size baskı uygulayacaklar, ya da bir güçle karşılaşacaksınız. Ama genel olarak baktığımızda güç güzel bir enerjidir. Siz güçlü çıkacaksınız bu durumdan. Yani dikkatli olun, erkekle bu bir kadın olabilir. Sizi böyle kontrol altına almaya çalışabilir. Baskı uygulayabilir. Kadınlarımız siz kendiniz e, durumu, insanı e, kontrol altına alacaksınız. E, ya da bu e, Aslan burcu insan da olabilir. Böyle ondan da bir teklifiniz gelebilir veya işbirliği, e, işbirliğine başlayabilirsiniz e, bu insanla. Yani teklif ve güç kartı güzel enerjidir. Gelen teklif her nedirse güçleneceksiniz. Eliniz güçlenecek. Evet sevgili boğalarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.